Evet merhabalar, You Are the Judge 5. bölüme hepiniz hoş geldiniz. 250 abone olmamıza çok az kaldı. Eğer ki videolardan keyif alıyorsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Evet, bu bölümkü davamız Rachel Brown ve Chris Smith arasında bir yaralanma davasına bakacağız. En son biliyorsunuz bir araziden, çiftçinin arazisinden tarihi eser çıkmıştı ve devlet burayı satın almak istemişti tarihi eser çıktığı için. Orada bir anlaşmazlık vardı fiyat konusunda. O davayı çözmüştük en son. Şimdi bir yaralama davamız var. Onun öncesinde en son neler yapmışız? Asistanımız yeni davamızın evraklarını, gerekli evrakları masamızın üzerine bırakmış mahkeme salonuna. Mahkeme salonuna, mahkeme binasına bir zarf gelmiş bizim adımıza. Gelen zarfı masanızın üzerine bıraktık demişler. Bakalım içinden ne çıkacak. Son davamızda bir kullanıcı sizin hakkınızda sosyal medyada pek de hoş olmayan bir gönderi paylaştı demiş asistanımız. Onu buluruz, dava alırız. Bir de bir şahısa dava açmıştık yine sosyal medyadan. Onu da kazanmışız. 216 dolar ceza ödemesi kararlaştırılmış karşı tarafın bize. Şimdi sosyal medyaya bakalım. Hakim Richard tagine girelim. Yani sosyal medyada şu an çok da asistanımızın bahsettiği durumu yansıtan bir gönderi yok. Masamızın üzerinde bir zarf varmış. Bakalım az önceki bahsettikleri zarf bu olabilir. Sayın Hakim, kendimi size tanıtmak isterim. Evet, bir rüşvet durumu var ortada. Oldukça fazla parası olan ve bu parayı ülkesi için kullanan bir iş adamı olduğunu iddia eden birisi var. Bugünkü görüşeceğimiz davada oğlunun haksız yere suçlandığını söylemiş bize ve 500 dolar da lütfen bunu hediye olarak kabul edin diye bize zarf içerisinde para göndermiş. Tabii ki bunu reddediyorum ve dava öncesi duruşmaya gidiyorum. Bakacağız ya suçluysa. Davacı tarafın avukatı, müvekkilim geçen hafta pazartesi günü sokakta kendisine yeşil ışık yanması sebebiyle karşıdan karşıya geçmek istemiştir. Fakat o sırada araçlara yanan kırmızı ışığa rağmen bir araç kendisine çarpmıştır. Bu sebeple araç sahibinden şikayetçidir demiş. Davalı tarafın avukatını dinlediğimde müvekkilim ilgili bahse konu geçen arabanın kendisine ait olduğunu kabul etmektedir. Fakat o gün arabayı sürenin kendisi olduğunu reddetmektedir. Katıldığı bir partide ceketini çıkarttığını ve anahtarın ceketin cebinde olduğunu, partiden ayrılmak istediğinde ise ceketi ve arabayı bulamadığını belirtmiştir. Yakın arkadaşlarından birisinin arabayı aldığını düşündüğünü, bu sebeple eve döndüğünü belirtmektedir demiş. Davacı tarafın bir itirazı var. İtiraz değil, bir yorum var daha doğrusu. Davalı Chris Smith'in babası oldukça zengin ve kötü niyetli bir kişidir. Bu sebeple mahkemenin seyrini etkilemeye çalışacağını düşünüyoruz. Siz de bu konuda bilgilendirmek istedik demiş. Haklı bir yorum. Rüşvet teklif edildi. Davalı taraf ise bir itirazda bulunmuş. Sayın Hakim, tanık olarak mahkemeye çağrılan Eva Green ile müvekkilimin geçmişte kötü bir ayrılıkla sonuçlanmış ilişkisi mevcuttur. Bu sebeple yanıtları kesinlikle tarafsız olmayacaktır. Tanık olarak dinlenmesini reddetmenizi istiyoruz demiş. Reddediyorum. Önce dinlememiz lazım, her ne olursa olsun. Güzel. Sonunda başarılı bir kart çektik. Oyunun başından beri ilk çektiğimiz olumlu kart. Yüksek mahkemeye ilişkimiz 5 puan arttı. Sessizlik. Evet, kazada mağdur olan kişi Rachel Brown, yani arabayla çarpılan kişi. Olay anında en son ne hatırlıyordunuz diye sordum kendisine. Akşam saatleriydi. Karşıdan karşıya geçmek istedim. Fakat o sırada bir fren sesi duydum. Sonrası yok. Arabayı çok az hatırlıyorum. Ama emin de değilim açıkçası. Kendime geldiğimde gözlerimi hastanede açtım. Büyük ihtimalle çarpan kişiyi de görmemiştir ama yine de sormak istiyorum.
Hayır, dediğim gibi yalnızca acı bir fren sesi duydum. Hatırladıkça kötü oluyorum. Söyleyecekleri bu kadar. Şimdi davalı Chris Smith. Olay günü yaşadıklarınızı anlatır mısınız diyerek başlayalım. Yakın arkadaşlarımın verdiği bir partiye katıldım. Arabanın anahtarları ceketimin cebindeydi. Sonra içerisi fazla sıcak olunca ceketimi çıkartıp koltuğun üstüne koydum. Alkol kullandığım için arabayı sürmesi adına şoförümü aradım. Şoförünüz geldiğinde ne yaptınız dedim. Arabamın yerini söyledim. Ceketimi bulmasını istedim. Fakat sonrasında yanıma gelip ceketin ortalıkta olmadığını ve arabamın da söylediğim yerde olmadığını söyledi. Arabaya ve anahtara ulaşamayınca ne yaptınız? Katıldığım parti yakın arkadaşlarımın olduğu bir partiydi ve onlardan birisinin almış olabileceğini düşünerek şoförüme taksi çağırmasını söyledim. Allah Allah. Ardından taksiye binip eve gittim. Olay günü farklı bir şey yapmadım demiş. Şimdi araban ortada yok. Her ne kadar yakın arkadaş olursa olsun en azından hani izin almaz. Kanka arabayı aldım der gider. Bu rahatlık hayra alamet değil. Kamera görüntülerinde kanka bu sensin ya. Bir şey diyeyim mi, bu sensin. Davalı tarafı da dinlemeyi sonlandırıyorum ve bir adet tanığımız var. Olay günü ne gördüğünü anlatır mısın? Partide eğleniyordum. Fakat uzun süredir alkol kullanmıyorum. Bu sebeple o gece de içmedim. Partiye birlikte geldiğim arkadaşlarımdan bazıları erken çıktılar. Bu sebeple ben de yalnız olarak oturuyordum. Bir ara Chris'in koltuğun üstünden ceketini alıp farklı bir odaya geçtiğini gördüm. Peki Chris'i arabaya binerken gördüm. Chris'in dışarıya çıktığını gördüm. Aradan birkaç dakika geçtikten sonra saat 23.10 civarlarında hava almak için dışarı çıktığımda Chris'in arabasını da kendisini de göremedim. Şimdi diyorlar ki Eva Green, yani bu tanık olan kadın, Chris'le daha önce bir ilişki yaşamış ve kötü sonuçlanmış. O yüzden söyledikleri doğru değildir diye bir itirazda bulundu davacı taraf, davalı taraf. Bakacağız. Dinlemeyi sonlandır. Kamera kaydında bir yerde aynen. Bak süre atlıyor. Saat de oynuyor. Burada süre atlıyor. Görüntüyle oynama var sanırım yani. Kamerada da bir puşluk var. Aa, burada vereceğimiz karar belli. Şimdi karar. Şimdi diyorum ki hapise gerek yok. Sonuç olarak bu adamın şahsen çarptığına dair elimize yeterli kanıt yok. Ama ortada bir suç var. Anayasada 200 bin dolara kadar para cezası ya da 2 yıldan 6 yıla kadar hapis cezası verebileceğimizi söylüyordu. Diyorum ki şöyle bir 185 bin dolar para cezası verelim. Hatta direkt 200 bin dolar. Babası zengin. İnşallah doğru karardır. Doğrudur. Cezamız yok. Yanlış olduğuna burada direkt ceza veriyor diye hatırlıyorum. Çocuğunuz devlet okulunda mutsuz olduğunu belirtiyor. Özel okula geçmek istiyor. Bu konuda ne düşünüyorsun? Bunu karşılayabileceğimiz bir paramız yok. Çocuklarımın eğitimi oldukça önemli. Şimdi önemli fakat özel okula para yetişir mi? Rüşvet olmak zorunda kalır mıyız? Bu yola sürüklenmek istemiyorum. Ben hakim oldum, devlet okulunda okudum. Özel okulda mı okudum? Bunu karşılayabileceğimiz bir paramız yok. Abi özel okula geçersek bizi rüşvete sürükler oyun. Aha, cinayet davası.
Heyecanlandım. Bakalım telefon çalacak mı? Doğru karar ya. E-posta. Asistanımız yine cinayet davasının evraklarını masamıza bırakmış. Olay yerine gitmemiz gerekiyor. Bir de bu trafik kazası olayında görece göz önünde bir davaydı. Toplumun tanıdığı bir isim olduğu için insanlar durumu magazin boyutuyla ilgilenmiş olmalı. Bu yönüyle de açıkçası kararınız cesur bulundu demiş. Kurumlar açısından ise küçük bir davaydı ve gözlerin üzerinizde olduğunu en azından bu dava için söyleyemeyiz. Tamamdır. Bir adet bilinmeyen, kimden geldiği belli olmayan bir mailimiz var. Sizinle anlaşmayı umuyorduk. Bu yaptığınız hareket size pahalıya mal olacak diye bir tehdit mesajımız var. Hayırlısı, ona da bakarız. Onunla da ilgileniriz. Bakalım sosyal medyada davalanacak birileri var mı? İnsanları haksız yere cezalandırmak ne kadar kolay değil mi? Haksız yere cezalandırmak. Seni ben bir davalayayım. Şimdi bilgisayardan çık. Olay yerine gidelim. İşaretli noktalar tamam. 3 adet delilimiz var. Tutanak bilgisi. Evet, olay yerindeki kanlı bıçakta iki farklı kişiye ait parmak izi belirlenmiş. Parmak izleri yapılan analiz sonucu Marcos Marshall ve Eric Daly'e ait olduğu belirlenmiş. Bıçağın üzerinde yer alan kan izleri ve etrafa yayılan kanlar bize cinayetin nasıl işlendiği hakkında bir fikir verebilir demiş tutanak bilgisi. Kasa patlatılmış. Kasa herhangi bir zorlamaya maruz kalmadan açılmış, muhtemelen şifreyi bilen bir kişi tarafından ve kasa sahibinin yakınlarının belirttiğine göre kasanın içerisinde yüklü miktarda nakit para varmış. Kırılmış bir camımız var. Kırılan cam parçalarında herhangi bir kana rastlanmamış. Camın sert bir darbe sonucu kırıldığı düşünülüyormuş. Ama olayımız hırsızlıktan cinayete dönüyor gibi. O zaman dava öncesi duruşmamıza gidelim. Eşiniz çocukların eğitimi konusunda cimri davranmanızı büyük hayal kırıklığıyla karşıladı. Aile sadakatimiz düştü. Düzeltiriz. Şimdi yine davacı tarafın avukatı başta olmak üzere konuşmaya başlayalım. Burada bir terslik yok mu? Müvekkilim hırsızlık yaptığını kabul etmiş ve bunun için hüküm giymiştir. Fakat cinayet suçlamasını reddetmektedir. Cinayeti işleyen kişinin kendisi olmadığını iddia ediyor ve cinayet silahı bıçakta yer alan bir diğer parmak izine sahip olan Eric Daly'nin cinayeti işlediğini belirtmektedir. Davalıydı elimde. Olayda bir terslik var sanki. Müvekkilim tüm suçlamaları reddetmektedir. Olay günü eve geldiğinde hırsız ile ev arkadaşının boğuşma seslerini duyduğunu ve odaya girdiğinde ise arkadaşının yerde hareketsiz yattığını görmüştür. Davacı tarafın bir yorumu var. Sayın hakim, müvekkilim hırsızlık suçu için eve girdiğini kabul etmiş ve bunun cezasını çekmektedir. Bu da iyi niyetinin bir göstergesidir. Bu durumu dikkate almanızı rica ediyoruz. Öyle bir dünya yok. Tabii ki hırsızlığı ben yaptım, cinayette ben işledim demeyecek. Sessizlik. Gene kötü kart çektik. Şimdi benim olayı kafamda bir toparlamam lazım. Şimdi kim kim abi? Şimdi Eric Daly ölen adamın ev arkadaşı. Bıçağın üzerinde ev arkadaşının yani Eric'in ve hırsızlık için giren, yani hırsızlık için girdiğini kabul eden Marcus Marshall'a ait parmak izi var. Görgü tanığı komşu da pencereden birinin atlayıp kaçtığını doğruluyormuş. Şimdi Marcus hırsızımız, Eric de ev arkadaşı. Dava öncesinde ne dediler? Eric eve geldiğinde hırsız ile yani Marcus'la arkadaşının boğuşma seslerini duyduğunu ve odaya girdiğinde arkadaşının yerde hareketsiz yattığını görmüştür. Hırsız ise onu görmesiyle birlikte camdan kaçtığını gördüğünü ve kaçarken de bıçağı düşürdüğünü belirtmektedir. Şimdi senin nasıl parmak izin var diyeceğim. Bıçağı evden almış olabilir. Evde kullanılmış bıçak olabilir. Orası bir şaibeli. Şimdi olayımızda herhangi bir kamera kaydı yok. Obje raporunu zaten biliyoruz. Kasa boş, bıçakta 2 adet parmak izi ve camda kırık var. Dinlemeye başlayalım. Davacı Marcus yani hırsızlık için girdiğini kabul eden kişi. Neden ev arkadaşının yani davalının cinayeti işlediğini düşünüyorsunuz diyerek başlayalım. Hırsızlık için eve girdim. Sonrasında John beni fark etti ve boğuştuk. Yanımda olan bıçağı çıkarmama hiç fırsat yoktu ve hep cebimdeydi. Kapı açılma sesi duydum ve John'u yere hızlıca ittim. Yatağın hemen önünde kavga ediyorduk. Hızlıca pencereden kaçtım. Bu sırada cebimde bıçağın olmadığını fark ettim. Bıçağı evde düşürmüş olmalıyım ve Eric Daly'nin bıçağı kullanarak cinayeti işlediğini düşünüyorum. Çünkü bıçakta ikimizden başka parmak izi yoktu. Kasadan ne aldın? Evden herhangi bir şey almak için vaktim olmadı. Kasaya dokunmadım bile. Ben evden kaçarken kasanın kapağı kapalıydı. Arkadaşım onu öldürdü. Nasılsa suçu üzerine atabilecek birini bulmuştu ve parayı da aldı. Çünkü yine nasılsa suçu üzerine atabilecek biri vardı. Ben böyle düşünüyorum demiş. Mantıksız değil. Boğuşma sonrasında John'u odanın neresine bırakıp kaçtın? Kapının önünde ve daha sonrasında da Eric Daly'nin peşime düşeceğini düşünerek hızlıca pencereden kaçtım. Evden kaçtığında herhangi bir yerin boğuşma sırasında yaralandı mı diye soruyoruz. Olayın neden olduğu adrenalin nedeniyle başta hiçbir şey hissetmedim. Evden uzaklaştığımda kolumda bir ağrı hissettim ve kontrol ettiğimde bir kesik vardı. Muhtemelen bir yere sürtmüş olmalıyım demiş. Şimdi de ev arkadaşını dinleyelim. Eric. Bıçakta neden parmak izin var? Kapıdan içeri girip boğuşma sesini duyunca odaya doğru panikle ama hızlı bir şekilde ilerledim. O sırada pencereden kaçmaya çalışan birisini gördüm. John yerde yatıyordu. Elindeki bıçağı kaçarken yere düşürdü ve ben de bıçağı alıp kendimi ve John'u korumak istedim. Geri gelebileceğini düşündüm. Ama ne koyayım, adam pencereden atlamış, nasıl geri gelecek Johnny? Odada yer alan kasa ile ilgili ne söylemek istersiniz? Olayın şokunu atlatıp John'un yanında ilerlerken kasanın ağzının sonuna kadar açık olduğunu ve içerisinin boş olduğunu gördüm. John'u ilk gördüğümde ne durumdaydı? John cam kenarında hareketsiz yatıyordu. Yan çevirdim ve o sırada sırtından akan kanları gördüm. Dehşete kapıldım sayın hakim. Arkadaşımı o halde görmek ama toparlanmam gerekti. Soğukkanlılığımı korumaya çalışıp ona yardım etmek adına nefes alıp almadığını kontrol ettim ve direkt olarak polisi aradım. Bu John'la da Eric iki ev arkadaşı hararetli bir kavga etmiş yakın zamanda. Polisler bunu bildirmiş. Şimdi onun sebebini soruyoruz kavganın. Geçmişte bazı kötü niyetli insanlara borçlandım ve borcumu en kısa zamanda ödememi istediler. John'un da bana geçmişten kalan yaklaşık 10.000 dolar borcu vardı. Bu borç üzerine bir tartışma yaşadık fakat sanıldığı kadar büyük bir tartışma değildi. Birlikte yaşadığımız insanlarla zaman zaman yaşayabileceğimiz sıradan bir olaydı demiş. Şimdi Eric de Büyük ihtimal tefeciye mefeciye ulaştı. Bir para muhabbeti var. Şimdi bu hırsızlığa girdiğini kabul ediyor ama almadım diyor. Bilemeyiz. Bıçağımı kullanmadım diyor. Düşürdüm diyor. Parmak izinin olması normal. Senin parmak izin niye var? Dedi ki geri gelebileceğini düşündüğüm için bıçağı aldım kendimizi savunmak için. Şimdi mantıklı düşününce saçma ama şok anında böyle bir saçmalık da yapmış olabilir. Bıçağa dokunmak gibi. Tanıkları dinleyelim. Vallahi karmaşık bir dava. Olay saatinde ne gördüğünüzü anlatır mısınız? Sigara içmek için balkona çıkmıştım. Tam o sırada yan evden bir bağırış sesi duydum. Sonrasında irkindim ve elimdeki çakmağı yere düşürdüm. Ardından kafamı uzatıp baktığımda birisinin camdan atlayıp hızlıca uzaklaştığını gördüm. Camdan atlayan kişinin elinde bıçak var mıydı? Gece saatleriydi ve etraf oldukça karanlıktı. O sebeple pek bir şey göremedim. Anlatmak istediğiniz başka bir şey var mı? Hayır. Tüm söyleyebileceklerim bu kadar. Peki, tanıktan çok bir şey çıkmadı. Bir diğer tanığımız John ve Eric Daly arasındaki ilişki hakkında bize ne söyleyebilirsiniz? Birkaç yıldır aynı evde birlikte yaşıyorlar. John ona çok değer verirdi. John ve Eric sık sık kavga eder miydi? Geçmişte büyük çaplı kavgalar ettiler. Fakat sık sık ufak kavgalar da ediyorlardı. Fakat ardından hemen barışırlardı. John'un kasasında neler olduğu hakkında bilginiz var mı? John ile yakın zamanda evlenmeyi planlıyorduk. Çok üzgünüm, özür dilerim. Dediğim gibi yakın zamanda evlenecektik. Bu sebeple nakit para biriktiriyordu. En son kasasında 9000 dolar para bulunuyordu. Eric bir o 10.000 dolar uğruna hazır bunun üstüne yıkmak için işlemiş olabilir ya. Kuvvetli ve muhtemel yani. Nasıl bir karar vereceğiz burada? Ya bıçağı elime aldım demesi saçma. Mantıklı düşününce çok saçma. Dediğim gibi şok anında öyle bir saçmalık yapmış olabilir. Ama bu sene +1 yapar. Bu sene bundan daha suçlu yapar. Sonrasında başka ne var? 10.000 dolar para muhabbeti var ve kasada 9.000 dolar para varmış. 10.000 dolar para için kavga etmişsiniz. Tefecilere borcun var. Tefeciler götünden kan almadan önce John'un parasını çökmek istemiş olabilme ihtimalin çok yüksek. Anayasamız ne diyor? Bir kişi kasten başka bir kişinin ölümüne neden olursa cinayet suçu işlemiş olur. Cinayet suçu din, dil, ırk gibi herhangi bir nedenle ayrımcılığa uğramasında bir sonuç olarak kabul edilirse suç daha bir ceza ile cezalandırılır. Öyle bir durum yok. Cinayet suçu canavarca bir hisle ve tasarlayarak işlendiyse 18 yıldan başlar ve 100 yıla kadar arttırılabilir. Şimdi tasarlayarak işlenme gibi bir durum aslında yarım yamalak var. Yarı yarıya var. Eğer ki bu adama katil dersek, bu öldürdü dersek ki öyle diyeceğim. 18 yıldan başlar ve 100 yıla kadar arttırılabilir demiş. Elimizde somut bir şey. Abi bu hırsızlığa gelen adamın üstüne yıkmaya çalışıyor ya. Karar. Evet, bu hırsızlığa gelen adamın üstüne yıkmaya çalışıyor abi. Hapis cezası diyorum. 18'den başlıyordu, 100'e kadar gidiyordu. 30 yılın var. 30 yıl kafi. Ondan sonra zaten 25 yaşında saysam seni 55 makul. Senin bir 30 yıl var. Evet, cezamız yok. Sanırım doğru yoldayız. Hükümet evsizlerin hapis cezasına çarptırılmasını sağlayan bir yasa tasarısı üzerinde çalışıyor. Bu konuda ne düşünüyorsun? Evsizler hükümetin başarısız yönetiminin bir kanıtı. Evsizler halkımızın huzurunu bozuyor.
Abi madem dobra dobra gidiyoruz. Kimseye eyvallahımız yok. Evsizler hükümetin başarısız yönetiminin bir kanıtı. Çok düşer mi acaba ilişkimiz ya? Abi ver yansın madem dobra dobra gidiyoruz. Evet, bölüm başı 2 dava yeterli diye düşünüyorum. Bu son davamızın sonucunu görelim mi? Görelim ya. Görelim, öyle bitirelim bölüm. Bir dava açmıştık. Haklı çıkmışız ve 155 dolar. Aa, karşı taraf haklı bulunmuş. Gitti bizden 155 dolar. Tamam, doğru ya da yanlış diye bir mail yok. Yanlış karar sayısı 0. Doğru karar vermişiz. Hiçbir problem yok. İlerletmiyorum. Geri kalanını diğer bölümde devam ederiz. Böylelikle son kararımızın da doğru olduğunu görmüş olduk. Bölüm başı 2 dava yeterli diye düşünüyorum. 250 abone olmamıza çok az kaldı. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşürüz.